Baba, sen öldüğün gün kimse bana dönüp sen ne oldun demedi. Herkes seni uğurladı. Ben ise sustum. Yutkundum. Boşluk oldum. Güçlü olmamı istemiştin. Ama ben sadece dayandım. Ve sonra güçlü çocuk bile demediler bana. Her hatayı benden beklediler. Ne zaman bir şey eksik olsa sen neden halletmedin dediler. Büyüyemedim baba. Sadece yetiştim. Ağlayamadım. Çünkü ağladığımda bile abartma dediler. Oysa ben sadece senin çocuğun olmak istemiştim. Beklenti değil, yük değil, çözüm değil, sadece çocuk. Ama sen gittin ve ben sustum. Hala da susuyorum. Çünkü artık kimse dinlemiyor. Dinlemesi gereken çoktan gitti.